Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Afşar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bir önceki videoyu izleyen arkadaşlarımız biliyorlardır. Şimdi yem kırmaya gidiyoruz. Biz misafirliğe gideceğiz. Misafirliğe gittiğimiz yerde arkadaşlar yem kırma makinesi var. Ee, biz babamla yeni bir karışım hazırladık. Ee, ne var içinde? Buğday var, arpa var, ee, yonca şey, yulaf var. Bir de arkadaşlar mısır var. dört beş karışım oldu herhalde, saymadım. Şimdi buğday, arpa, yulaf, mısır dört karışım olacak. Bunların hepsini babam geçen gün e, paçaz yaptı. Hepsini karıştırdı. E, onları kırdırıp e, yeni doğan oğlaklara yirmi günlük bir aylık olduktan sonra onlara yem olarak vereceğiz. Fenni yem, yani fabrika yemi kullanmayacağız arkadaşlar biz. Geçen sene de kullanmadık, bu sene de kullanmayacağız. Çünkü küspe e, oluyor genellikle çoğu, çoğunda. O yüzden biz kendi yemimizi kendimiz hazırlayacağız. Yem kırma makinesi de olduğu için şimdi arabaya yükleyip çuvalla yemi kırıp geleceğiz. Şimdi ben buraya girsem nasıl olur? Gireyim mi buraya? Ha? Aha, istop ettik. Şimdi geri geri girelim buraya. Tam giremedik. Kamera olduğu için tam giremedim ki.
Yeter yeter.
Şunu şu araya at ya. Çok ses çıkartıyor.
Neyi?
Ha iki. Kaç çuval yükleyeceğiz baba?
Kaç kilo götürüyor bu?
Ya bu üç yüz kilo falan götürür herhalde.
O zaman su atacak. Ağır gidiyorsun ya.
Ya mecbur ağır gideceğiz zaten.
Yalnız buna da bir şey gelmiş mi?
Fare delmiştir. He, sincap gelmiş, sincap.
Dedi ki çuval götür bari. Ama onlar da vardı çuval, onlar bunları yok.
Ne bak mahvetmiş hepsini.
Bence sincap yapmış.
Hmm. Ön koltuğa da koyan mı?
Yok ya. Bir şey takıldı ama.
Bence öyle de koltuğa da koyan ağırlığı da olur. Getir. Önünden ne lan?
Dün kaldı onlar.
O zaman biri getirsin buraya değil mi?
Birini oraya koyan, birini senin ayağın altına koyan.
Ya ayağımın altında olmaz mı?
E o zaman tamam, yeter. Baba bunun içinde arpa var. Ne kadar ne vardı? elli kilo mısır var.
elli kilo mısır var. elli kilo buğday var. yüz kilo.
Yeter bence.
Yeter ya, böyle
Bence yeter.
Ya işte iki yüz kilo arpa var. yüz kilo yulaf var. Niye öyle ettin?
Dengeli olsun diye.
İyi. İyi mi şimdi? Birini daha koyacak mısın?
Aa.
Yeter mi?
Bir yere basmış olmayacağız zaten.
Öyle öyle.
Giderken sorun yaşarız. Bir fazla gidelim.
İşte şu samanları da vereyim adam.
<coughs> Burayı kapatıyorum. Burada işimiz bittiyse.
Kapat. Orada şimdi.
Ama ben geçeceğim. Ne hangi samanlar diyor?
Şu iki sırayı şuraya alalım. Çıkacak yalnız. Burada burası çıkabiliyor.
Oo, farelere bak. Dostum.
Eylemez. Akça halleder onları.
Dolu lan.
Kaçmıyorlar mı?
Öbür tarafa gitti de biri kaldı. Şş, git lan. <laughs> Ölsen giderdi birazdan ya. Git git. Gebereceksin şimdi.
Geberse geber oğlum. Seninki gelir. Boş ver.
Yılan mılan çıkar diye korkuyorum.
Ben onun için dikkat et dedim. Başka şey çıkmaz da. Kırk ayağına yılan çıkarsa.
Samanlara bir şey olmamış lan.
Ha?
Samana bir şey olmamış.
Altında saman var daha böyle.
Başka yok değil mi?
Şimdi sen oraya yanına el şu küreği vergene.
Ne yapacaksın küreği?
Küreğe bir götüreceğim. Şu bademi devirmeyen mi? Yonca geçeceğim ben de. Dışarıda mahvoluyor yoncalar. Bu sene sağlam.
Dirgenemeseydim.
He?
Dirgenemeseydim.
Bu saman mı? Kullanacağız.
O saman kullanılırsa bir şey yok.
Onları kullanamayız.
Bizim saman da kalmıyor he.
He?
Saman da kalmıyor.
Oğlum bu sene hepsi az gelecek bence.
Yanlış hesap mı yaptık, geçi mi çok yaptık? Biz de anlamadım.
Hayır. Dediğimiz gibi olmadı. Biz dağda gezer Aralık girene kadar yem vermez dedik. Ekim'de Kasım'da dünyanın yemini verdik.
Evet. E ben şu geçiler açayım. Kabak nasıl çıktın lan? Oğlum bak bir de vurursun döverim seni ha. Heh.
Evet arkadaşlar, şimdi biz ee, şeyleri yükledik. Yemleri yükledik. Hayvan da çıkmayacak zaten bugün. Ee, orada yem kırarken yine videoyu açarım. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar.
Şey etmezler. Onları geçilerle, bu koyunlu koçlarla falan kırışıp duruyorlar da. Ben hey veril, verildi. İğne Dur abi yalnız ona. İğne vuruyor, onu şey al. İğne vuruyor ona ben. Nuri hoş geldin.
Hoş bulduk diyorum. Ne diyoruz?
Ha, siz gelmeden şey diyorum dedik. Hüseyin hoş geldin.
Mal telaşı öyle olur ya.
Hoş bulduk abi.
Ya bakıverin yani telefon ettiniz de. Bunlar gelmeden bakıverelim diye dedik. Nereye, nereye götürüyor?
Ebeği göster geldi.
İyi hadi göster gel.
Tosaman değil mi sen o?
Ee.
Bak tosaman oldu mu yeterli, görüyor musun?
Oh.
Boğazı hayır demeyiz. Konuştun mu? Ha, cevap vermedi.
Siz çıkın yukarı. Siz ben gelirim onu.
Gündüze mi?
Hoppa. Getireyim mi şöyle?
Hı? Yani o, o şeyler ben o şeyde boğa da getiririm. O boğayla da. Boğayla katarım ben. İçerisi şimdi temizlesin. Hepsi karışık değil mi bunlar?
He he.
Ha, karışık.
Bir şimdi bir bakayım sonra yukarıya gideceğim.
Bir yap, öğren.
Çay koyacağım. Demli değil bu. Yapacağım, çıkacağım.
Hadi serginin selamı var. Bir de oraya gideceğiz dedim de. Selam söyle Hatice dedim. Demin can sıkıntısına evde çıldırıyor. Açmışlar roman havası.
Kız kardeşim. Ben Siz toz alman, evet tabii de. Toz alman siz. Aa, ay. Yarım yarım mı bir şey mi?
Ha?
Yarım yarım mı der?
Doldur doldur. Evet arkadaşlar, ee, izlediğiniz videoyu ben çok çok önceki günlerde çektiydim. Ee, hava o zamanlar kıştı. Yani hani kapalıydı. Yağmur falan yağıyordu. Ee, montajını yaparken fark ettim. Yine her zamanki gibi kapanışını yapmamışız. Şimdi yapalım kapanışını. Biz o gün ee, ambarı düzenledik. Samanları falan düzenledik. Ondan sonra zaten misafirliğe gidecektik. Ee, orada da yem kıracaktık.
O işleri hallettik. Ee, bunun da videosunu çekmek istedim. Güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Çok parça olmuş ama misafirliğe gittiğimiz yerde çok insan vardı. Çok fazla ses vardı. O yüzden hani gösteremedim çok da fazla. Sizleri de rahatsız etmemek için. Şu anda biz dağdayız. Her zamanki gibi her gün dağa çıkıyoruz. Havanın kış olmadığı zaman, yağmur olmadığı zaman. Şu anda zaten hayvan tekrardan bölündü. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.